Bana şiir gelirken katı öfkeli gelir. Alıcı kuşlar gibi, dağdan inen su gibi. Elleri kanlı gelir, gözleri bütün akrep. Sellerde sürüklenen çocuk ölüsü gibi. Bana şiir gelirken havanın şiddetini, çalkalanan denizlerin bağırışını duyarsın. Doğup da ayağına dikilen hayvanların korkusunu, ölümün çağrışını duyarsın. Bana şiir gelirken yakıcı gerçek gelir. Kılıcı yalanların kanını içmiş çeri. Kralları tanımaz, kimseyi selamlamaz. Saçında çiçek gibi yoksulluk dilekleri. Bana şiir gelirken serçeler dile gelir. Temmuz'a yağmur gelir, koyuna koç katımı. Yeşil ekinler bitmiş göğsümü yarmaktadır. Atların çatlamadan önceki son adımı. Bana şiir gelirken çeşmelerde dinlenir. Beygirine merhamet ve alıç yükleyerek, sormadan yürür yolu yıldızlara baktırmaz. Halkın o kör ve sağır çarşısından geçerek. Bana şiir gelirken armağanlar getirmez. Tek söz bile konuşmaz sedirde otururken. Nereden tanırım dersin, onu andırır biraz. Erkekler bıçaklanır, kadınlar doğururken. Bana şiir gelirken kentli hırsız bir celep, bir göçeri kandırır, bir tayı iğdiş eder. Saray sundurmasında şairimsi ve gevşek, İçilen işlenir işkembe ve tiksinti ve keder. Bana şiir gelirken köpekleri havlayan, oğlu ölmüş yoksul ev çırpınarak uyanır. Ananın ilenci mi, babanın kargışı mı? Taş mı, demir mi yürek? Hem kanar hem dayanır. Bana şiir gelirken toprağa şimşek gelir. Ölürken ki o gülüş, tutsak dirilten umut, çiğnenmiş güller gibi kara yere saçılmış, ölü ozanlar gelir. Gönlü kor, yüzü bulut. Ey kişi, ey Maroken, ey Mercedes, ey Panganot, ey yalan, ey alçalma, çiftleşir, vergi verir. Ey yoksulun kanını ekmeğe banan hoca, ey çorak dağlarında yalvaç taşlayan kibir. Yağdırıp duyuruyorken esirgeyen o tanrı, bana şiir gelirken söyle sana ne gelir?